Çivril Ülkü Ocakları Söyleşi programında bugün Erhan Hocam ile birlikteyiz. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Ee, ilk sorumuz, kendinizi tanıtır mısınız hocam?
İsmim Erhan Akgöz. Şu an Çivril Sağlık Meslek Lisesi Okul Müdürlüğü görevini yürütüyorum. elli yaşını geçtim. İki çocuk babasıyım. Denizli Yeşilköy doğumluyum. Ortaokulu ve liseyi Isparta Gönen Öğretmen Lisesi'nde, üniversiteyi dokuz Eylül Üniversitesi Buca Eğitim Fakültesi'nde tamamladım. beş yıl zor hizmetimi yaptım. yirmi dört yıldır Çivril'deyim. Evliyim. Eşim de öğretmen. Şimdilik bu kadar.
Teşekkürler. Ee, ikinci sorumuz, Ülkü Ocakları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ee, Ülkü Ocakları hakkında yorum yapmak için e, yeterince tarafsız ve objektif davranamayacağım. Çünkü Ülkü Ocakları'nın bir eski mensubuyum. Bütün üniversite yıllarımız İzmir Bizim Ocak dergi temsilciliği, Ülkü Ocakları yasaklı olduğu için İzmir Bizim Ocak temsilciliğinde, fakülte sorumluluğunda, çeşitli görevlerde bulunarak Bizim Ocak dergisini fakültelerde dağıtarak rahmetli başbuğumuzun İzmir'deki, çevre illerdeki çeşitli konferans ve seminerlerini takip ederek geçti. Ülkü Ocakları bu ülkenin yapı taşı sayılabilecek genç, Anadolu'nun kavruk Türk gençlerini özellikle üniversitelerde şemsiyesi altına aldı, bayrağının altında topladı ve onların hem eğitimlerine hem siyasal olarak kendi ülkelerinin geleceğine sahip çıkma bilincini katarak imanlı, idealist ve güçlü bireyler olarak hayata hazırlanmalarına katkı veren büyük bir, hatta en büyük bir örgüt olarak hafızalarımızda, hayatımızda o günden beri hep yer etti. Bugün de zaman zaman faaliyetlerinde beraber olmaya, hedeflerini paylaştığımız teşkilatın bütün e, devrelerinde bulunmuş olmanın mutluluğu ve huzuruyla işimizi yaparken hep Ülkü Ocaklı olduğumuzun hissiyatıyla, hissiyatıyla e, yaşamaya devam ediyoruz. Elimizden geldiğince bu hizmeti vermeye devam edeceğiz.
Teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Eyvallah.
Ee, üçüncü sorumuz, bizlere ve Ülkü Ocaklarına tavsiyeleriniz nelerdir? Var mı?
Ülkü Ocakları e, bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri çok ciddi çeşitli ad ve isimler değiştirmiş olsa bile rahmetli başbuğumuzun o yıllarda dünyada baş gösteren sol sosyalist hareketlere karşı kapitalist, komünist, emperyalist akımlara karşı Türk gençliğinin kendi milli varlığını koruması için Atatürk'ün de çizdiği çerçevenin içinde büyük bir Türk dünyası kurmak ve o dünya içerisinde ekonomik bağımsızlığını, özgürlüğünü, milletinin yok olmadan büyüyerek kalkınmasını fikri planda, dilde, fikirde işte bir bir Türk dünyası, bir Turan kurma idealini hem sosyal, hem ekonomik, hem kültürel altyapısının insan yetiştirmekte ve insan hamurunu işlemekte olduğunu bilen bir teşkilat lideri ve önderi olarak kurmuştur. Dolayısıyla Ülkü Ocakları'nın tavsiye alacak bir e, özelliği yoktur. Ülkü Ocakları'nın Alparslan Türkeş'in kuruluş felsefesinde yer verdiği fikren, bedenen, ilmen, genç, dinamik, diri, üretken, çalışkan, gayretli, ülkesi için bütün emeğini, bütün alın terini döken bir genç nüfusu örgütleyerek toplumun her kademesinde adaleti, eşitliği, mutlak huzuru ve milli mal üretimini, milli sanayiyi, milli köy e, kültürünü, milli edebiyatı pekiştirerek ve güçlendirerek ve kuşaktan kuşağa aktararak e, dergilerimizde işlendiği üzere bir fikri bütünlüklü miras olarak gelecek yüzyıla Türk İslam ülküsünün özümsemiş neferleri üzerinden bu fikri Türk milletinin beka problemlerini ortadan kaldıracak şekilde yetiştirmek hedefine yürümektedir. Eğer herhangi bir yerde bir ülkü ocağı bunu gerçekleştiremiyorsa o, o ocak teşkilatındaki o anlık zayıflıkla ilgili olabilir. Ama Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nin ve e, ülkenin her satında yayılmış Ülkü Ocakları'nın e, fertlerinin, ferden hepsinin tek tek bir bardak çayını içmişse e, binlerce binlerce maklube yemişten çok daha ihlaslı, çok daha mütedeyyin, çok daha ahlaklı ve vatanı için çarpışabilecek, kendi ruhunu, bedenini, beynini yabancı hiçbir misyona satmamış, saf, diri ve kendi Türklüğünden utanmayan, İslamlığını Araplaşmak saymayan bir Türk gençliği üretiminde yadsınamayacak çok güçlü bir yer olan bir teşkilattır. Öyle gençlik kolları moda tabirle gençlik kolları filan da değildir. Bizzat Türk milletinin Kuvayi Milliye'deki mayasının devamıdır. Ee, öncü kuvvetidir, akıncı kuvvetidir. Ee, adına her de, ne derseniz deyin, Ülkü Ocakları vazgeçilmez olarak varlığını sürdürmeye devam edecektir. Ülkü Ocaklı gençler ne yapmalı ise biraz yaşı geçmiş bir olarak okumalı. Kendi kültür kaynaklarını mutlaka okumalı ve diri tutmalı. Çünkü e, tarihi yazmak, tarihi yapmak kadar mühimdir der Mustafa Kemal. Yazan yapana sadık kalmazsa değişmeyen hakikat herkesi şaşırtacak bir hal alır der. Yani bu şu demektir. Bugün tarihimiz üzerinde bir takım, yani aslında Türk diye bir ırk yoktur'a kadar varan saçma sapan bir takım fiiller yaşandı ve geçti. Ülkü Ocaklarının gücü, Türk milletinin onunla bütünleşmiş gücü, Türk bayrağının gücü, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınırdaki gücü, Türk, Türk, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycan'daki, Libya'daki, Suriye'deki gücü esasen Türk denilen şeyin ne olduğunu e, bütün bu ifadesi eksik gruplara, örgütlere, efendim Amerikan fonlarından beslenen, e, bir takım Alman vakıflarından beslenen, Türkiye'de ajanlık, muhbirlik yapmak gibi bir e, niyetleri, felsefesi olan bir takım üstü örtülü Avrupa Birliği fonlarından nemalanmış FETÖ benzeri yapılara, P K K'ya, H D P'ye ve bu tarz gruplara karşı saf, diri, temiz ve berrak, geçmişiyle, bugünüyle ve geleceğiyle okuyarak, yani bin dokuz yüz yetmiş yedi Tandoğan mitinginde bir afiş var. Kalem kılıçtan keskindir diyor. Savunmalarda on iki Eylül savunmalarında göreceksiniz. Üniversitelere girememesi için mücadele edilen, çatışılan, kavga edilen ülkücüler her şeye rağmen üniversitelerde yer almaya ve ülkelerini bir yabancı işgale, bir fikri işgale, bir e, ekonomik işgale uğratmamak ve kendi ülkelerinin iffetini, namusunu, ekonomisini, maliyesini korumak için ellerinden ne gerekiyorsa yapmak isteyen gençlerden mürekkepti. Ama darbeler, yani bütün darbeler zamanla buna mani oldular. Ülkü Ocaklılar her şeye rağmen milliyetçi, köycü, şahsiyetçi, yenilikçi ve iler, yenilikçi ve ilerlemeci, halkçı bir duruşla dokuz ışık temelinde kendi kültür kaynaklarını özümseyen ve bulundukları kurumlarda, bir fabrikaysa da fabrikada, bir okulsa da okulda, bir e, askeri birlikse de orada ellerinden geleni yaparak zaten mücadele ediyorlar. Hayatın kendisi zaten bir mücadeledir. E, Atsız diyor ki bizim e, iyi dans eden, iyi salon beyefendisi, naif gençlere ihtiyacımız yoktur diyor. Bizim kendine düşen Türklük mirasını müdafaa edecek güç ve kudrette gençlere ihtiyacımız vardır diyor. E, bu da doğrudur. Ülkü Ocakları dediğimiz şey Hoca Ahmet Yesevi'nin ırmağından Ziya Gökalp'in ırmağına, e, Hüseyin Nihal Atsız'ın ırmağına, oradan da Alparslan Türkeş'in ırmağına, onunla beraber Dündar Taşer'in, onunla beraber Fethi Gemuhluoğlu'nun, onunla beraber Necmettin Hacı Eminoğlu'nun, onunla beraber Seyit Ahmet Arvasi'nin, e, onunla beraber yani ismini sayamayacağımız tonlarca Türk tarihçisinin, ki bunların en başında Osman Turan gelir, e, Mehmet Altay Köymen gelir, e, Yusuf Halıcıoğlu hocamız hayatta ve buna benzer pek çok e, kültür adamının yetiştirdiği ve katkı sunduğu e, bir ocaktır ve muhtemelen Atatürk'ün dediği gibi Toroslar'da bir yörük çadırında hala duman tütüyorsa hala bir ümit vardır bu ülke için dendiği için de sanırım bizim ismimizi oradan esinlenerek, Türk tarihi boyunca da Hoca Ahmet Yesevi'nin ocağından da esinlenerek Ülkü Ocakları olarak oradan geliyor. İdealist insan demek, ülkü ocaklı demek. Ee, hiçbir Türk genci kendini sıradan, alelade, zayıf hissetmemelidir. Diyor ki Alparslan Türkeş, hepiniz bir Türk bayrağısınız. Kendinizi güçsüz, kuvvetsiz hissetmeyin. Omuzlarınızda geçmiş bütün Türk tarihinin sorumluluğu vardır diyor. Bu itibarla e, Ülkü Ocaklılar e, ellerinden geleni zaten yapmaktalar. Eğer eğitim eksik kalıyorsa e, bunu tamamlamak için her ülkü ocağı bir kütüphane haline almalıdır ki zaten hemen hemen de öyle. E, bizim örgütlerimizde silah depoları çıkmaz. Bizim örgütlerimizde işte bombalar çıkmaz. Kripto ajanlar yer almaz. Sadece kitap bulunur. E, bozkurt bulunur. Türk devletlerinin bayrakları bulunur. Türk milli benliğinin ve birliğinin, fikrinin kitapları bulunur. Bunların hiçbiri de zararlı yayınlar olmayıp ailelerin eğer çocuklarının başına bir şey gelmesini istemiyorlarsa, uyuşturucuyla mücadele etmek istiyorlarsa, sorumluluk sahibi, efendi, dürüst, ahlaklı bireyler üretilmesini istiyorlarsa okuldan arta kalan vakitlerinde çocukların ülkü ocaklarına gitmesini teşvik etmeliler. Çünkü ülkü ocakları bu ülkenin en güvenli noktalarından biridir.
Evet.
Diyelim, bitirelim.
Tamam.
Buyurunuz.
Ee, ocakta unutamadığınız bir anınız var mı? Nedir?
Daha önce böyle bir soru sorulduğunda hangisini anlattım bilemiyorum ama ocakta pek çok hatıramız var.
bin dokuz yüz doksan bir yılındaydı sanırım. Ee, üniversitede fakülteler arası turnuvalar düzenlerdik. Ee, o, o tarihlerde adına cemaat denilen e, yapı vardı. İzmir'de de çok güçlüydü. Ee, orada yani ışık evlerinde ekmek yiyen, hazır e, manavın, kasabın getirdiği hazır gıdalarla beslenen arkadaşlar olduğunu bilirdik. Hatta promosyonla ceket, gömlek aldıklarını bilirdik. Biz ülkü ocaklarında fakülte arası turnuvalar düzenler. Bu turnuvalardan elde edilen gelirlerle ocak ihtiyaçlarını, çayını, şekerini karşılamaya çalışır ve e, kulakları çınlasın Ahmet Sefa Reis'le şunu tartışırdık. Adanalı, Osmaniyeli e, derdi ki, adamım biz vatan millet Türkiye diyoruz, bize bir sahip çıkan bulunmuyor da sokaktayız da bu minderlerde, yumuşak minderlerde yatıp yuvalanan çocuklar yarın bu ülkenin başına bela olurlar. Gene bu ülkeyi kaldırmak bizim elimize kalır diye düşünüyorum derdi. Paramız olmadığında ocakta kıvrılır yatardık. Çünkü bazen e, nedir o e, yurda gidecek, servise binecek dolmuş ya da belediye otobüsü pasomuz olmazdı, biterdi. O zaman biz ocakta yatardık. Peynir, zeytin yerdik, yumurta kırardık. Ocağın en güzel yemeği de menemendi. E, yani domatesi bulmuşsak artık o yumurta zenginleşirdi. Öyle çok geceler geçirdik İzmir Eşrefpaşa'daki bizim ocakta. Burada o günü beraber paylaştığımız arkadaşların hepsine de selam olsun. Gerçekten de öyle oldu. Ee, Ülkü Ocaklılar on beş Temmuz'da bu ülkeyi yine yerden aldılar. Bayrağı düşürmeden, devleti çökerttirmeden aldılar. Bulundukları her top, her kurumda. Ama o gün o yabancı lokmaları yiyenler, yabancı ülkelerin ajanlıklarının aleti olanlar, kandırılanlar ülkeyi Amerika adına yine işgal etmek istediler. Ee, Allah herkesi doğru safta olmak nasip etsin. Biz doğru bir tercih yapmışız. Buna eminiz, kaniyiz. Devletimize bizden zarar gelmez. Biz devletimizin ve milletimizin her zaman daha iyi olmasını, daha müreffeh olmasını, daha güçlü olmasını arzu ederiz. Ama devleti yönetenlerimizin de bu liyakat ve sadakati e, doğru tespit etmeleri gerekir. Ülkü ocaklarına da e, gereken hassasiyeti, gereken duyarlılığı, hiç değilse hakkını teslim ederek e, göstermelidir diye düşünüyorum.
E, güzel günlerdi Ülkü Ocaklarındaki gençlik günlerimiz. Halen o günleri hatırasıyla bile bugün gurur duyuyoruz. Başkaları gibi utanç duyacağımız bir geçmişimiz yok Ülkü Ocaklarında. Ülkü Ocakları kurşunlandı. Ülkü Ocakları saldırıya uğradı. Ülkü Ocakları hapse girdi. Ülkü Ocakları en son Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu, Cengiz abimizi şehit verdi. Bugün hala terörle mücadelede Ülkü Ocaklarından gelmiş geçmiş askerlerimiz, uzmanlarımız, uzman erbaşlarımız hala şehit olmaya devam ediyorlar. Ve ülkücüler ülkeyi de yönetmek istiyorlar. Yani Ülkü Ocakları bu böyle güçlü bir menbadır. Bu menbaın en küçük bir çakıl taşında katkısı olan herkes de o derece kıymetlidir. Bu bir bayrak değişimidir. Gelmiş geçmiş bütün ocak başkanlarımıza da hepsine buradan hepsine vefat edenlerine e, rahmet diliyorum. Hayatta olanlara sağlık diliyorum. Halen görevde olanlara da Allah zorunuzu kolay kılsın, ayağınıza taş değirmesin diyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza, emeğinize sağlık. Ülkü Ocakları Söyleşi programında Erhan Hocamız ile birlikteydik.
Ben teşekkür ederim.
Hocam tekrardan teşekkürler. Bir sonraki söyleşi programında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.